Kıymetli Berkez T V izleyicileri, bugün sizlerle Word'ün arkaplan rengini değiştireceğiz. Word'u açtığımızda sürekli karşımıza beyaz bir sayfa gelir. Ama istersek biz bu beyaz sayfa yerine e, renkli bir sayfa ya da rengarenk bir sayfa yapabiliriz. Hatta bu yaptığınız sayfaları çıktı olarak, renkli olarak da alabilirsiniz. Peki bunun için ne yapmamız gerekiyor? Word'u açtıktan sonra tasarım sekmesini açıyoruz. Hemen bakın burada en sağda sayfa rengi var. Burayı açtık. Şimdi burada en basit haliyle tek tek renkler var. Mesela buradan bir renge tıkladığınızda hemen bunu arka plana otomatik olarak uygulayabilirsiniz bu şekilde. Tekrar açtığınızda eğer renkler az ise tüm renklere basarak burada bakın standart ve özel olmak üzere iki tane sekmemiz var. İstediğiniz renk tonunu ayarlayabilirsiniz. Mesela siz buradan yine hazır renklerden beğenebilirsiniz. Ya da özel bölümüne geçip buradan bir rengi seçtikten sonra şu sağ tarafta bulunan çubuğu yukarıya çok çektiğinizde renk açılır. Şuradan bakabilirsiniz. Aşağı doğru çektiğimizde de rengin bakın koyuluğunu ayarlayabiliyoruz. Yani buradan istediğimiz gibi renk tonlarını ayarlayabiliriz. Hatta diyelim başka bir yerde bir rengi beğendiniz. Şu renk tonlarını biliyorsanız aynı zamanda R G B modları olarak da geçer İngilizce karşılıklı olarak. Bu değerleri yazdığınız zaman birebir aynı rengin e, tonunu bulabilirsiniz. Bunu da söylemiş olalım. Buradan istediğimiz bir rengi seçtik. Daha sonra tamama bastık. Artık burada bakın e, arka plan e, rengimizi e, değiştirmiş olduk. Şimdi bu tek renk halindeydi. Eğer ki siz sayfaya birden fazla renk veya bir desen, bir doku yapmak istiyorsanız bunun için dolgu efektlerine giriyoruz. Dolgu efektlerine girdik. Bakın burada dört tane sekmemiz var. Gradyan, doku, desen ve resim şeklinde dört tane sekmemiz var. Şimdi birincisi burada e, gradyan. Tek renk zaten az önce yapmıştık. Ama burada koyu açık yine yapabiliyoruz. E, iki rengi özellikle seçtiğinizde bakın burada iki rengi seçtiğimizde birden fazla renk tonu ayarlamış oluyoruz. Mesela işte biri mavi, ikincisi beyaz. Buradan değiştirebilirsiniz isterseniz. Daha koyu bir mavi yapabilirsiniz bu şekilde. Burada da renklerin hani nereden başlayıp nerede biteceğini gösteriyor. Hangi renk nerede başlayacak, nerede bitecek. Dikey bakın bu şekilde. Yani buralara tıklayarak e, o rengin konumunu e, istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Bir tanesini yapıyorum görmek açısından. Hadi şunu yapalım. Tamam dedik. Bakın üstü açık, ortası koyu, tekrar açık şeklinde ve koyulaşıyor. Bu şekilde renkli sayfalar yapabilirsiniz.
Ee, önceden belirlenmişe tıklarsanız e, adı üstünde de anlaşılacağı gibi daha önceden belirlenmiş renkler var. Bunlar da birden fazladır bakın. Geç gün batımı şeklinde. Bunlar çok eski ofis uygulamalarında dahi vardı bunlar. E, hala devam ettiriyorlar. Eğer burada da e, hoşunuza giden bir renk olursa yine uygulayabilirsiniz. İkinci sekme doku. Dokuya girdiğimiz zaman yine burada hazır kalıplarımız var. Burada tek yapmanız gereken herhangi bir dokuyu seçip tamam demeniz. Bakın bu şekilde e, sayfamıza bunu doku olarak ekleyecektir. E, daha sonra desene geldiğimizde burada da yine iki renk kullanarak e, arka planda bu stilleri uygulayabilirsiniz. Mesela burada e, işte kiremit stili var, çizgi var, nokta nokta olanlar var. E, çizgili defter tarzı bir stil var. Mesela basit bir şey yapalım. E, arka planımız beyaz olsun. Ondan sonra gri olsun ön plandaki renkte. Ben bir arka plan istiyorum ama çok da belirgin olsun istemiyorum. Çünkü o zaman yazılar okunmaz. Şu birinciyi seçiyorum bakın. Görmüş olduğunuz üzere şöyle küçük küçük noktaları gri renkli yaptık ki az görünsün diye. Ama siz tam tersi bir şey düşünüyorsanız, çok belirgin olsun bir şey istiyorsanız, örnek veriyorum size. İşte arka plan diyelim kırmızı olsun. Bu renkler de beyaz olsun belirgin. Ve tamam dediğimizde bakın artık kırmızı ve beyaz noktalar çok belirgin hale gelir. Burada tabii ki de tercih sizin. Ama şunu da unutmamak lazım. Yapacağınız sayfada yazıların da okunmasını istiyorsanız çok fazla koyu renkli arka planlar tercih edilmez. E, aklınızda bulunsun. Resim kısmına girdiğimizde de arka plana resim ekleyebiliriz. Resim seç diyoruz buradan. Göz at dedik. E, bilgisayarınızdaki resimler varsa onlardan açabilirsiniz. Ben de kayıtlı olduğu için e, diyelim buradan bir tane resmi seçtim. E, ekleye bastık ve tamam dediğimiz zaman bunu sayfaya uyguluyor. Tabii benim resmim çok büyük olduğu için sayfaya sığmadı bakın. E, daha küçük resimler e, tercih edebilirsiniz burada. Tercih sizin. Yine dolgu efektlerine girdiğimiz gibi bakın bu dört sekmeyi de hepsini tek tek uygulamış olduk. Artık hangisini istiyorsanız e, buradan istediğiniz bir renk tonunu e, çok kolaylıkla e, yapabilirsiniz. E, burada artık tercihi size bırakıyoruz. İşte Word'de artık o beyaz sayfadan kurtulup rengarenk sayfalar yapmak isterseniz bu, bu yöntemle uygulayabilirsiniz. Tabi burada bilmemiz gereken çok önemli bir özellik daha var. Bakın şimdi şuradan baskı ön izleme ve yazdırı açtığınız zaman yaptığınız renk ya da desenler burada görünmez. Çünkü bunlar sadece geçici olaraktır, görüntü olaraktır.
İstersek biz bunları yazdırabiliriz. Böyle bir özellik var. Normalde Word'de bu özellik kapalıdır. Mesela geriye geldiğimde bakın. Bakıyorum sayfam renkli ama yazdırma kısmına geldiğimde sadece beyaz sayfa görüyorum. Eğer ki yaptığınız arka plan renklerini yazdırmak isterseniz şuraya giriyoruz. Seçeneklerden bakın şurada görüntümüz var. Tıkladık. Bakın arka plan renkleri ve resimleri yazdır. İşaretli olmadığı için pasif durumda işaretliyorum. Ve tamam dediğim zaman bakın şimdi ön izlemeyi açalım. Görmüş olduğunuz üzere artık arka plandaki bu renklendirmeleri de çıktı olarak rengarenk alabilirsiniz. Tekrar iptal etmek isterseniz yine aynı yere girerek e, buna şuradan da girebilirsiniz. Dosyadan seçenekler, görüntü, işareti kaldırıyorum. Yani renkleri yazdırmasın demek. Tamam dedik ve artık ön izlemeyi açtığımızda bakın artık bu renkler iptal olacaktır. E, aynı yere girip buradan renk yok derseniz Word'ü ilk açtığınız bu sade hale geri getirebilirsiniz. Genel olarak sayfamızı renklendirme e, bu şekilde. İnşallah faydalı olmuştur. E, bunun gibi videolardan haberdar olmak istiyorsanız e, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. İlginiz için teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.